Çok güzel bir şey aklıma geldi ama lütfen sesli cevap verin. Bu ülke bizimdir diye askeri bir tedbir vesaire alınmazsa bu ülke bizimdir diye bize bırakırlar mı? Cevap verin. Alırlar mı almazlar mı? Cevap verin. Ben Müslümanım diye insanlar salıyorlar işi. Ben Müslümanım dedin mi bitiyor. Kızını salıyor, oğlunu salıyor, haramı salıyor, günahlar, eğlenceler, denizler, isyanlar, tuğyanlar. Ben Müslümanım dedin bitiyor, öyle mi? İyi tamam, ne güzel o zaman ya. Ne güzel o zaman. Bu ülke bizim, tamam. Sal o zaman ya. Hiçbir şey yapmayalım. Hava, kara, deniz bir şey gerek yok. Askerimiz niye varsa can veriyor? Bırak yatsınlar aşağıya. Bu ülke kalır mı kalmaz mı? Cevap ver. E sen şimdi şeytana kapı açmışsın, nefsine kapı açmışsın, gavurun dediğini yapıyorsun. Allah'ın dediğine uyan bir tarafın kalmamış. Ne oldu bu şimdi? Niye bana kızıyorsun ya? Ben sana bir şey hatırlatıyorum. Bir hakkı söyleyen de olsun bir tane ya. Bir kişi de çıksın bir hakkı konuşsun yani. Ona da tahammül edemiyorsun. Ben suyunun suyuyum. Ne demek istiyorum? Mütevazilik için demedim bunu. Bir şey hatırlatmak için söyledim. Bu işin aslı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu işi dört dörtlük yapan sahabe. Bu işi anlaşılır hale getiren İmam-ı Azam. İmam-ı Azam'ın efendim talebeleri İmam Ebu Yusuf. İmam Ebu Yusuf'un talebeleri, hızlı geçiş yapalım. Molla Güraniler, Molla Güranilerin talebeleri, Ali Haydar Efendiler, Ali Haydar Efendilerin talebeleri, Mahmud Efendiler, Mahmud Efendilerin talebeleri, üstadımızın talebeleri, yetiştirdiği hocalar, ben onlardan ders okudum. Suyunun suyu. Kaçıncı kuşak oldum ben? Ben asıl değilim. Sen aslını duysan ne yapacaksın? Anladın mı? on bin voltluk ceryandan on iki voltluk bir ceryan veriyorum sana, dayanamıyorsun. on bine nasıl dayanacaksın? Sen bu işin neresindesin? Sen bana katlanamıyorsun daha. Bu işin aslına nasıl katlanacaksın? Sen bana dua et ki yarım ayak, yarım topal bunları söylemeye çalışıyorum sana. Ben dört dörtlük müyüm zannediyorsun? Allah Habibinden bizleri ayırmasın. Benim gibi suyunun suyuna katlanamıyorsan sen dinin neresindesin? Vurmuşsun dibe, vurmuşsun dibe, gemin parçalanmış. Bu denizde yüzemezsin, cehennemin dibini garantiliyorsun sen ya. Güzel şeyler konuşmak isterim ama gidişat iyi değil. Bu millet nefsinin peşine binmiş gidiyor tahtası kopuk gemiyle. Dümeni yok, bir şeysi yok. Gavurun dediğini yapmaktan başka bir şey yok. Din adına konuşanlar her türlü haramlara fetva çıkartıyorlar. Bir duyduklarımı bir bilseniz, anlattıklarım denizden bir damla. İnanamazsınız yani. Bu, bu ne oluyor Allah aşkına? Ne oluyor? Şeytana gerek yok. İmam-ı Rabbani bir gün şeytanı görüyor. Hatta orada mübarek şöyle diyor. Diyor ki alimlerden birisi diyor bir şeytanı görmüş diyor. Demezler onlar ben gördüm diye. Şeytanı görmüş diyor. Şeytan ense yapıyormuş. Demiş ya şeytan ben ilim ehliyim, kendimi parçaladım, gecem gündüzüme girdi. Ondan sonra e şimdi e, iki saat uykuyla kalktık geldik buraya. Gecemiz gündüzü. Bugün de programlarımız var elhamdülillah. Derslere gelir gelmez başladık. E bir defa hayat yaşıyoruz. Biraz teraziye bir şey koyuyor. Uğraşıyoruz işte. Yani uğraşıyorsun ama öbür taraftaki. Burada sen kendini parçalıyorsun. Adam dozerle götürüyor. Biz tosbağa gibi yürüyoruz. Adam jet uçağıyla bütün milleti misal yani. O hızla milleti ifsad ediyor. Biz beş kişiye ulaşırken adam beş milyonu götürüyor. üç kişiyi kurtarırken adam otuz milyonu götürüyor. Gidişatımızı iyi eylesin. Yarım ayak yarım topal bu mücadeleyi verirken bir de bizimle uğraşıyorlar. O önemli değil zaten. Peygamberlerle uğraşmışlar. Onda sıkıntı yok. Ama ahiret gidiyor, akıbet gidiyor. İmam Rabbani dedik. Ey şeytan dedi ya. Sen dedi nereden buldun bu fırsatı dedi. Ense yapıyorsun <laughs> böyle yatıyorsun dedi. Şeytan ne cevap verdi? Dedi ki günümüzün hocaları dediğimi yapıyorlar dedi. Hiç bana vazife bırakmadılar. Helali haram ettiler, haramı Da helal ettiler. Her şeye fetva veriyor. Ne var ki? Kız gitmiş erkeklerin içerisinde. Bütün haramları işliyor. Veriyor fetvayı adam. Git olur diyor. Bir şey olmaz diyor. Bu dönemde olur bunlar diyor. Din adına fetva veriyor. Hayızlı bir kadın diyor. Camiye girer diyor. Kabe'ye girer diyor. Eğer varsayım anlatmıyorum. Bir dediklerimi böyle bir isimlerle konuşsam de şaşırır kalırsınız yani. Ya bir hayızlı kadın Kabe'ye nasıl girer ya? Bu zamana kadar böyle bir, bir, bir şeyi söyleyen bir tane, bir, bir satır ne ilim var, ne kitap var, ne yazı var, ne hoca var. Bu gavurluğu kimden öğrendin sen ya? Ne oluyor Allah aşkına? Her türlü gavurluğu yaptın anladık da bir de dini değiştiriyorsun sen. Allah dinimizi bozanlara fırsat vermesin.